En genç ve dinamik şehri olan Şanlıurfa'da bölgemiz ve ülkemiz için büyük bir anlam taşıyan bir organizasyona ev sahipliği yapıyoruz. Güneydoğu Kariyer Fuarı sadece bir etkinlik değil, gençlerimizin hayallerine ulaşmaları için bir köprü, geleceğe açılan bir kapıdır aslında. Cumhurbaşkanlığımız himayelerinde İnsan Kaynakları Ofisi Başkanlığı koordinasyonunda ve Yetenek Her Yerde temasıyla düzenlenen bu fuar, gençlerimizin kariyer planlamalarına rehberlik etmekle kalmayacak, onlara yeni ufuklar açacaktır. Türkiye'nin en genç nüfusuna sahip olan Şanlıurfa'mızda bu organizasyonun düzenleniyor olması da şehrimizin potansiyelini bir kez daha gözler önüne sermektedir. 150'ye yakın firmanın ve kuruluşun yer aldığı bu etkinlikte iş mülakatları, atölye çalışmaları, seminerler gençlerimizin sektörün potansiyeli profesyonelleriyle bir araya gelmesine vesile olacaktır. Bu fırsatlar iş ve staj olanaklarını değerlendirerek geleceğinize yön vermeniz için sizlere büyük bir katkı sunacaktır. Bizler de Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi olarak gençlerimizin yanında olmaktan her zaman gurur duyuyoruz. Sizlerin başarısı yalnızca şehrin değil, aslında tüm ülkenin başarısıdır. Aynı zamanda bu fuar şehrimizin bütün Türkiye'ye tanıtımı anlamında da şehrimize büyük bir katkı sunacaktır. Bu organizasyonun hayata geçirilmesinde emeği geçen tüm paydaşlara ve katılım sağlayan tüm firmalara tekrardan teşekkür ediyoruz. Sevgili gençler, burada edineceğiniz tecrübelerin sizlere yol göstereceğine ve hedeflerinize ulaşmada güç katacağına da yürekten inanıyoruz. Ben bu anlamda tüm gençlerimize başarılar diliyorum. Bu güzel etkinliğin organizasyonunda büyük emek sarf eden başta valiliğimiz Sayın Harran Üniversitesi Rektörlüğü tüm birimleriyle birlikte böyle güzel bir organizasyona, şehrimizin tanıtımına emek sağladıkları için tekrardan teşekkür ediyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.